Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda tezkire nedir konusunu sizlere anlatacağız. Arkadaşlar, çeşitli mesleklerden önemli kişilerin, özellikle de şairlerin hayatlarını anlatmak, eserlerinden çeşitli örnekler vermek amacıyla hazırlanan ya da düzenlenen eserlere biz tezkire adını veriyoruz. Arkadaşlar, tezkire tabii ki günümüzde kullanılmıyor. Günümüzde bunun yerine modern anlamda biyo, e, biyografi kelimesi kullanılıyor. Özellikle Osmanlı döneminde ortaya çıkmış olan ve şairleri ya da önemli kişileri anlatan biyografik eserlere biz tezkire adını veriyoruz. Yani Osmanlı Devleti dönemi döneminde ortaya çıkarılan eserler bunlar. Arkadaşlar, tezkirelerde genellikle üç bölüm bulunur. Birincisi giriş ya da eski adıyla mukaddime. Bu bölümde eserin sunulduğu kişiye övgüler ve eserin yazıldığı dönemdeki şiir anlayışı ve eserin yazılış amacı okuyucuya sunulur. Biliyorsunuz eski dönemlerde yazarlar ya da şairler bir kitap oluşturdukları zaman bunu dönemin padişahına ya da dönemin önemli kişisine, işte ya da o bölgenin önemli kişisine e, bu kitabı, bu eseri sunarlardı. E, dolayısıyla bu eserin sunulduğu kişiye ait övgüler mukaddime bölümünde yer alıyor. İkincisi, ikincisi arkadaşlar asıl metin bölümüdür. Asıl metin bölümünde şairin hayatı, sosyal ve edebi kişiliği ve eserlerinden örnekler bu bölümde yer alır. Üçüncü bölüm ise hatime bölümüdür. Yani bitiş bölümüdür. Bu bölümde eserin bitiş tarihi, bu eserin yazılış süreci, eserin yazıldığı dönemin padişahına veya önde gelen devlet adamlarına dualar ve eserdeki çeşitli yazım hataları veya anlatım hatalarıyla ilgili olarak bir af dileğinde bulunulur arkadaşlar. Ve tezkireler genellikle o tezkireyi kim yazdıysa onun adıyla anılmaktadır. Yine şunu da söylememiz mümkün. Tezkire Batı edebiyatındaki biyografinin karşılığı gibidir. Günümüzdeki biyografinin karşılığı gibidir tezkireler. Ancak biyografilerde nesnellik hakimdir. Yani nesnellik, objektiflik ön plandadır. Ancak tezkireler ise bir şairi övmek ya da yermek maksadıyla e, kaleme alınır, yazılır. Dolayısıyla e, tezkirelerde nesnellik değil, öznellik hakimdir. Yani öznel bir bakış açısı bulunmaktadır.
Tezkire yazarları sanatçılık özelliklerinin ve sanatlarının gücünü yansıtmak amacıyla bu eserlerde çeşitli söz sanatlarını kullanırlar ve ağır bir dille eserlerini yazarlar. Yani onlar bir şairlik göstergesi, bir sanat gösterisi olmak üzere bu kitapları kullanırlar ve dolayısıyla e, ağır bir dil ve çeşitli söz sanatlarını ne yaparlar? Eserlerinde kullanırlar değerli arkadaşlar. Türk Edebiyatı'ndaki ilk şairler tezkiresi Çağatay şairi olan, yani Çağatay e, sahasında yaşamış bir Türk şair olan Alişir Nevai'nin yazdığı Mecalisün Nefais adlı eserdir arkadaşlar. Anadolu sahasına geldiğimiz zaman ise Anadolu'da yazılan ilk şairler tezkiresi Sehi Bey'e ait olan Heşt Behişt adlı eserdir. Türk Edebiyatı'nda tanınmış tezkireler arasında Latifi'nin Tezkiretü Şuara, Ahdi'nin Gülşen-i Şuara, Aşık Çelebi'nin Meşair-ü Şuara, Kınalızade Hasan Çelebi'nin de Tezkiretü Şuara adlı eserleri bu bağlamda oldukça önemli eserler olarak sayılabilir değerli arkadaşlar. Tezkire konusunu böylelikle bitirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.